Merhaba, Refiye ile Rüya Yorumları sayfama hoş geldiniz. Bu videoda rüyada sürekli olarak aynı kişiyi görmek, aynı kişiyle kavga etmek ve aynı kişiye aşık olmak ne anlamlara gelir sorularını yanıtlayacağım. Rüyada sürekli aynı kişiyi görmek, rüyayı gören kişinin, gördüğü kişiyle ilgili olarak bilinçaltına yer etmiş bir konunun varlığına işarettir. Rüyada hep aynı kişiye aşık olmak ise, rüyayı gören kişinin gerçekten de kendisine karşı özel duygular beslediği ve onu hiç aklından çıkarmadığı bir insan olduğuna alamet ederken, bir diğer yandan da rüya sahibinin gerçek bir aşk yaşama özlemi içinde olduğuna işaret eder. Rüya yorumlarımı beğeniyorsanız, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Rüyada hep aynı kişiyle kavga etmek ise, gördüğünüz kişiye ile fikir ayrılıkları yaşayacağınıza işarettir. Sizi rahatsız eden bazı şeyler olabilir ve bir süredir ona söylemek istediğiniz şeyleri içinize atıyor olabilirsiniz.